Modanın tarifini baştan yapan, her öğlen yüzünüzü güldüren, tarzınızı şekillendiren, stilinize hayat, gardırobunuza renk veren Doya Doya Moda'da yepyeni cıvıl cıvıl bir hafta daha başlıyor. Kalbi modayla çarpan Türkiye'nin en tarz yedi kızı yine birbirinden şık konseptler adına sokaklara dökülecek ve sizin için en ucuz kombinleri en güzel haliyle ayağınıza kadar getirecek. Geride bıraktığımız hafta sonunda kızlarımızı çok ama çok özlediğimizi söyleyerek Bakırköy'e gidiyor ve pazartesi gününün fitilini ateşliyoruz. Günaydın kızlar.
Günaydın.
Hepinize mutlu haftalar.
Evet,
Teşekkürler.
Aydan dinlenebildin mi bari?
Masaja gittim hafta sonu, rahatım, daha iyiyim şu an.
Biz bir gidemedik masaja, yedi haftaya girdim. Bir gidemedik.
Senin hafta sonu nasıl geçti Betül?
Murat'la iki günde üç kere ayrıldım. Gerçekten.
Ay, baydım.
Dedi ya benimsin ya toprağım. Ben de onun olmayı seçtim.
Toprağım mı? Toprağım mı?
Ee, güzel geçti. Galata Kulesi'ne gittik bu arada. Kesin evleniyorum. Bitti.
Senin hafta sonu nasıl geçti Ferdanur?
Benim çok güzel geçti. Böyle bakımlarımı falan yaptırdım, çok iyi.
Bakıyorum da pek çoğunuz simsiyah giyinmişsiniz.
Ben siyah üzerine çiçekli.
Ben siyah giydim kolyelerim daha çok gözüksün diye. Renkli giysem gözükmez.
Ben de siyah üzerine tarçın.
Emel zaten bildiğimiz gibi kömür karası.
Emel'in içi karardı bence.
İçi dışına
on beşinci hafta ve hala tek kolyeli.
Sanki bana söyleyen farklı bir renk giyiyordu. Her gün siyah, her
Kolye
Ama ben
gün siyah.
alamayınca Emel.
Ben kolyeleri...
Vallahi Emel, ben senin yerinde olsam kendim çıkarım. Dilekçe yazarım, beni çıkartın diye.
Galata Kulesi'ne çıkmama gerek yok tatlım. Benim var zaten.
Galata'ya demiyor, programdan diyor zaten.
Aa çok beklersin.
Ama bir birazcık gerçekten ben yani yediremezdim kendime. Gerçekten. Yanlış anlama bak, ellerinden öpüyorum.
Gerçekten o zaman gidiyorsun Betül. Betül'cüğüm yediremiyorsan gidiyorsun o zaman bu
Ama dur. Ben
Betül kaç haftadır burada, sen kaç haftadır buradasın?
hafta.
İkinizin de yalnız birer tane kolyesi var lütfen.
İki katı.
Bu hafta da kolye
Betül'ün
Buradan gidiyor
almam lazım. Çok
Betül'ün
Artık bu konuyu
önemli.
iki katı buradasın.
tartışmaktan çok sıkıldım.
Çünkü tartışamıyorsun.
Çünkü tartışmak istemiyorum.
Söyleyecek bir şeyin yok.
Jüri ne dedi? Tarzıyla burada sonuçta.
Gözünüz yollarda.
Evet, bir tane abla gördüm ki inşallah odur.
Hoş geldiniz. Değilmiş. <laughs> Değilmiş.
Ve bu haftanın yeni yarışmacısı Reva'nın yanına gidiyoruz. Merhaba Reva.
Merhaba. Bu haftaki yarışmacımız, yarışmacınız daha doğrusu benim. Bakalım neler yaşayacağız. Heyecanlıyım.
Yeni rakibinizi görmek için sabırsızlanıyorsunuz sanırım.
Ben merak ediyorum.
E merak, merakta kaldılar.
Arkadan mı geliyor?
Ya on sekizden sonra on dokuz gelecek ya kırk beşten sonra kırk altı.
Merhaba.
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 on beş yaşında.
Kutusuyla çok uyumlu giyinmiş.
Şöyle.
Aa, kıyamam. Hoş geldin kutusuyla uyumlu arkadaş. Seni bir tanıyalım bakalım.
Merhaba, ismim Reva, Reva Mert. yirmi sekiz yaşındayım. İstanbul'dan katılıyorum. Aslen Rizeliyim. E, turizmle ilgileniyorum. bir altmış boyum var. E, yetmiş sekiz kiloyum. kırk iki bedenim.
Şimdi kimi e, severek geldin? Sevdiğin, hoşlandığın, beğendiğin, tarzını beğendiğin, uzak bulduğun var mı?
Seni beğeniyor gibiyim aslında.
Ya, ben de seni beğendim.
Beğenmiyor değil. Bir delilik, bir deliliğini böyle bir seviyorum
Ben de
Yanlış
yani.
renklerin bana uyumlu.
yaparsın. Yanlış yaparsın, ben de öyle geldim.
Ferda Nur'u aşırı şey buluyorum ama akıllı buluyorum yani. Çok akıllı buluyorum. Yarışmada tarzını beğendiğim kişi yok ne yazık ki. Ama akıllı bulduğum insanlar var. Bunun başında da Ferda Nur geliyor. Evet, size bir sürprizle geldim.
Hoş geldin.
Ee, bayılırım sürprizlere.
Bakalım beğenecek misiniz? Beğeneceğinizi umuyorum. Tatlı yiyelim önce, tatlı konuşalım.
Ona bakacağız, ona bakacağız.
Umuyorum.
Ona bir baksın Ferda Nur ablamız.
Bekliyoruz, bekliyoruz.
İyi yaptın tatlı getirerek.
Sevmez tatlı konuşmayı.
Zaten bu hafta ağzımızın tadı kaçacaktı.
Sana özel cupcake'im. Buyur bakalım beğenecek misin?
Çok düşünceli gel.
Okumanı istiyorum.
Aa!
Okumanı, okumanı istiyorum.
Papucumun, papucumun rapçisi
Güzel, güzel.
Burada pabucumun rapçisi
yazmış yalnız.
Doğru demiş, doğru demiş.
yazıyor.
Revani.
Bana böyle bir şey yazmış. Bu ilk kelimeyi ben direkt sileceğim zaten. Sadece rapçi kelimesi kalacak. Böyle de çok güzel bir hediye.
Bence sen silme, papucumun papucumun rapçisi yap.
Ben görmek istediğim kadarını görürüm.
Hayatım emeğe saygı biraz.
Bence sen silme, papucumun rapçisi olarak bir
Düşünce özgürlüğü denen bir şey var. Böyle düşünebilir.
Emeğe bence de saygı çünkü ben bir sanat yapıyorum.
şarkı yaz.
Sanata saygı çok önemli.
Sanat mı? Neresi sanat? Senin yaptığın sanat kim dedi?
Rap bir sanattır.
Aynen. Hayatım papucumun rapçisi
Kim dedi?
Kandırmışlar.
Saçmalama.
şarkısını yazsan bence.
Seni.
Ben böyle böyle kandırma.
Aynen.
Saçmalama.
Tamam tamam. İkinci tatlı.
Bence kendine bir kötülük yaptı. Şu an çok fena disler gelecek.
Ben de bugün sanat yapacağım sana.
Artık bu rap furyasını bitirmesini istiyorum ben de.
Tamam.
Daha herkese.
Rap. Ben buna cevap vermiyorum.
<laughs>
Tüm Türkçe rapçiler cevap verecek zaten.
Niye sen rockçı mısın?
Ben rockçıyım, evet.
Aa.
Ben
Sen rapçi misin? Seni kim rapçi
Ay rakip çok ya.
ben ben rockçıyım.
seçti?
Rock.
Ben rapçiyim demiyorum. Ben rap yapıyorum sadece.
Bir dakika bir dakika.
Biz rap'i seviyoruz. Hemen oralara laf atma.
Rockçılar, rapçiler çok eğleneceğiz.
Bence sen asla rap'i sevme çünkü hiç anlamıyorsun.
Çok seviyorum. Benim kardeşim rapçi.
Rockçılar, rapçiler, arabeskçiler. Ben de Müslümcü olmaya karar verdim.
Benim kardeşim rapçi bir kere.
Ben zaten
Biz doğuştan rapçiyiz.
İkinci
biliyorsunuz.
Onu
Belli
tatlı, ikinci
yapma.
oluyor. Türkçe
tatlı.
Emel'in tatlısı, Emel'in
konuşabilirsen rap de yapabilirsin.
Evet, Emel'in tatlısı.
tatlısı.
Bir durun ya.
Susun artık.
Hmm.
Yani senin hakkında pek bir şey düşünemiyorum ya. Bir öylesin, bir böylesin. Soru işaretleri kafalarda böyle.
Harika bir.
Hayal dünyası.
Sana, sana böyle.
Gizemli olmayı çok severim tatlım. Teşekkür ederim.
Çok gizemlisin.
Gizem mi, belirsizlik mi hani?
Gizem, gizem.
Allah'ım bu nasıl bir gizem?
Hiçbirinin tarzını beğenmiyorum ama en beğenmediğim Emel.
Cadı Ferda.
Afiyet bal şeker olsun.
Benim pasta benziyor ona bence.
Okumanı istiyorum.
Stratejiksin, favorimsin.
Ne?
Ama cadılıkta hani.
Biliyorum tatlım.
Ferda Nur altı haftasını doldurmayan kişilerle muhatap olmayacakmış. Olmazsa olmasın, çok da umurumda.
Ay Revacığım.
Saçı başı dağılmış, bitmiş artık.
Ben küllerimden doğarım, bitti derken bir daha başlarım, ben bitmem.
Ben bitti demeden bitmez.
Bana hiçbir şey olmaz, bunu unutmayın.
Hadi bakalım. Alayım sıradaki Sündüz.
Evet, Sündüz. Birazcık şey mi? Böyle tutuk musun? Birazcık böyle konu mankeni falan.
Oo.
Konu mankeni Sündüz.
Hadi bakalım.
Otur sus diyor yani kısacası.
Ya niye herkese güzel şeyler var?
Bakayım, bakayım,
Bir tek bana kötü bir şey
Sus
bakayım.
var ya.
otur diyor.
Ay çok güzel.
Gayet sürprizci makyaj malzemeleri ve güzel bir
Çok güzel,
Süslen sus otur diyor
kaşık falan görüyorum.
çok teşekkür ederim.
yani.
Çok güzel.
Ya bebeksin ya. Öyle bir bebeksin ama. Bir tek em, bir
Bu herkese yürüyor.
Bir drone getirdi bence.
tek emziğin eksik.
Emziği tak, emziği.
Ay çok güzel.
Ben dedim kesin bir bronz.
Bebek olduğum doğrudur. Emzikli bile alabilirim.
<laughs>
Bebek olduğum doğru olduğu için sana kızmıyorum.
Kendin için bir şey yaptırdın mı?
Sıra geldi bana elbette ki. Artık yeter. Siz aldınız artık yani.
Ona
Sıra
Orada bir star mı gördüm?
Evet.
Benden sonra herkes star olmaya karar verdi.
Senin alamadığın kolye modeli canım o star değil.
Canım.
Benim kolye modelim.
Afiyet olsun.
Kızlar alışverişe başlamadan önce Reva'nın getirdiği cupcake'leri yiyerek iyice enerji depoluyorlar. Kızlarımızın karınları dolduğuna göre artık gerçek meselemize geri dönebiliriz herhalde. Hanımlar, beş yüz elli liralık alışveriş bütçeleriniz çantalarınızda.
Evet.
Günün konsepti ise zımba şıklığı. Star parçanızda zımbaların olması şart.
Zımba şıklığı.
Aha.
Benim çantam gibi yani şöyle aşağıda.
Hadi kızlar, iki saatlik alışveriş maceranız başlasın.
Ben kek yiyeceğim.
Kim alayım? Soğuk, unuttum senin kek.
Bay bay. Benim daha çayım bitmedi. Ben keyif insanıyım. Böyle kalkamam hemen.
Ya alışverişini yetiştiremezsen ne olacak Ferdanur?
Yetiştiririm diye düşünüyorum. Çünkü şimdi tatlı bana böyle bir enerji verecek. Hemen halledeceğim. Ben zaten kıyafet bulmada zorlanmıyorum Emel gibi biliyorsun. Çünkü e, orantılıyım ya ondan. Hemen bulabiliyorum. Favorisin falan yazmış bana. Beni favorisi olarak görüyor sanırım. Zekisin, akıllısın falan dedi. Doğru tespitler bunlar. Emel hakkında da belirsizsin dedi ama Emel bunu gizemlisin olarak algıladı. İşte böyle değişik kafalar.